Evet, bir çay demleyelim şu anda. Gerçi demlediğimiz çayı bir içelim. Biz Hamdi'yi bekliyoruz şu an. Hamdi'nin bana bir sürprizi varmış da. Bakalım tam olarak neymiş, ben de bilmiyorum açıkçası. Birazdan gelecek. Gerçi az önce arabasının şöyle geçtiğini gördüm de. Bir iki dakikaya çıkar o buraya. Ben de o gelene kadar şu çayları bir de doldurayım. Şöyle. Sürprizini açıkçası ben de merak ediyorum. İlginç bir şeymiş. Ama nasıl bir şeymiş bakacağız.
O adam tezgahı da kurmuş.
Oo Hamdi gel gel. Gel.
Hamil sen böyle yap, ben her gün gelirim kardeşim. <laughs> Bu ne ya?
Canın sağ olsun ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ne yaptın?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Otur bakalım.
Her şeyi ayarlamış adam. Bize konuşmak düşüyor. <laughs>
Şu şekerimizi alalım şuradan.
Tamam. Hadi şekerini al gel de öyle başlayalım. Güzel bir sürprizim var Fahmi sana. Ama hava da bu arada soğumuş ya.
Evet.
Hava da soğumuş.
Hava soğuk. Kaç şeker istiyorsun?
1,5 at kardeşim. O da çok az oldu ya. Heh.
Şöyle o zaman doldurayım.
Tamam. Tamam. Evet Fahmi.
Şimdi Hamdi sen anlat bakalım. Senin sürprizin neymiş? Onu bir öğrenelim önce.
Sen iyice iyice meraklan.
Ya açıkçası merak ediyorum yani o kadar.
Sürpriz, sürpriz cebimde kardeşim.
<laughs> Sürpriz cebimde.
Ama öyle kolaylıkla göstermem.
Ha?
Önce bir tahmin et. Yani ne olabilir, nedir, ne değildir.
Tamam, tahmin edeyim ama tahmin etmeden önce bir ipucu verirsen ne olduğunu anlarız herhalde.
Tahmin et. Şöyle söyleyeyim. Nostaljik bir şey.
Nostaljik. Ona kalsa her şey nostaljik şimdi.
Böyle eskilerden devamlı günlük kullanılan bir şey aslında.
Yani tamam. Saat. Saat olma ihtimali. Hani şu köstekli saatler oluyor ya.
Yani küçük kullanım için küçük bir şey alet ama değil.
Nostaljik sonuçta.
Birinci hakkın gitti. Üç hakkın var.
Tamam. Yine bir ipucu bir şeyler söyle ama şimdi ben nereden değilim ki müneccim.
Şimdi şu an içinde kullanılan bir cihaz. Yani herkesin çocuk şeyi kullandığı bir şey.
Şu an için.
Yani çoluğu çocuğu herkesin kullandığı bir şey.
Çok yaygın bir şey yani de.
Çok yaygın bir şey.
Ha. Ne olabilir ki?
Şu an günümüzde bundan çok modelleri de var yani.
Yani radyo diyeceğim ama herkesin kullandığı bir şey değil artık.
Yani teknoloji kısmını yakaladın.
Çok eskiden teknolojik bir şey.
Teknolojik bir şey, evet.
Teknolojik bir şey.
Hatta buralarda da var, sana bakıyor yani.
Bana tamam. Bana bakıyor yani. O zaman şöyle söyleyeyim.
Sana bakıyor.
Tuşları var mı Hamdi?
<laughs>
<laughs>
Evet.
Tuşlar mesaj da atıyor mu?
Bildin ama atıyor. <laughs>
<laughs> O zaman ben sana söyleyeyim. Telefon. Peki telefon nasıl bir şey?
Ama öyle böyle telefon değil yani.
Yani nasıl nostaljik bir telefon olabilir ki? Yani şimdi artık millette biliyorsun son model teknolojik telefonlar var.
Famil baktığın zaman seni 90'lara 2000'lere götürecek o tarz bir şey.
Ha, tamam.
Yani o tarz bir nostalji.
O zaman çıkar da görelim. <laughs> Göster Hamdi.
Evet.
<laughs>
Sürprizim bu. Evet arkadaşlar. Nokia 8310. Zamanın en güzel telefonu.
Telefonları. Evet.
Böyle insanı eskiye götüren bir nostalji yapalım dedik. Family'de sürpriz olsun dedim. Kardeşim Nokia 8310.
Ama
Zamanın efsane telefonu. Şu an çekim yaptığımız üst düzey telefon bile bunu benim gözümde değeri yok yani.
küçücük bir şey ya. Ama sana bir şey söyleyeyim.
Bunun yanında değeri yok.
Bunu ben kullandım. Zamanda bunu ben de kullandım. Güzel telefondu ama ya. Çok ama baksana küçük bir şey böyle nazik böyle abi.
Çok güzel telefon.
Şimdi şu telefonlara bak abi. Yan yana getirelim şöyle.
Sana bir söyleyeyim mi? Şu an eskiden telefonları küçültmeye çalışırlardı.
Ya bunun gibi 3 tane 4 tane çıkar neredeyse yani.
Bak kibrit kutusu kadar neredeyse.
Evet evet.
Eskiden bu telefonları küçülttükçe küçülttüler. Tamam mı?
Evet.
Yani elinde görünmüyor, avuç içinde görünmeyecek şekle getirdiler. Ama şu an neredeyse bir tablet boyutunda, yani adam kulağına götüremeyecek neredeyse. Yani o derece oldu.
Evet ya. Ama şu an günün şartlarına göre bu
Ben hala bu telefonlardan hevesimi alamadım. Öyle söyleyeyim.
ya.
Bunu da 10 sene önce bir telefoncu arkadaşım vardı. Onun standında gördüm. Benim cihaz dedi. Biraz satmama gibi böyle biraz şey yaptı.
Hmm.
Dedim kardeş ben alacağım bunu. Benim sevdiğim bir telefon. Hatta kasasını falan da yeniledim. Bataryası da iyi durumdaydı. Buraya gelden akşam bir denedim.
Hmm.
Telefon açılıyor, çalışıyor.
Çalışıyor mu? Ha, tamam.
Biraz sonra açacağım. Hatta şimdi açayım isterseniz.
Bir aç bakalım.
Şöyle
Abi gerçekten gördüğümde böyle bir hafif şey oldum ya. Nasıl söylesem. Yani aa dedim yani tabii canım.
eskiye gittin mi? Bak şu an ışıkları pek belli olmuyor ama beyaz bir ışığı var.
Evet.
Sim kart takın diyor. <laughs> Akşam
Bunlar ama bunların sim kartı şey değil mi? Büyük olanlardan. Yani ki mikro değil.
tabii şey böyle kesilmemiş şekilde, evet tam haliyle.
Büyük, evet evet, kesilmemiş tam haliyle.
Hatta onun öncesinde şeyler vardı, böyle kartı komple sokuyordun.
Aha, evet evet.
Kredi kartı büyüklüğündeydi. Onu komple sokuyordun içine.
Abi işte teknolojik yani şu an
Şeyin hatta takıyordun onu, her yerde çekmiyordu. Daha tepelere falan çıkıyordun.
evet.
O dereceydi yani.
Şey vardı Hamdi, bunlardan önce 3310 vardı bir firma markanın.
Evet, bunların bir öncesi, sonra ufak ufak küçülttüler telefonların boyutlarını.
Evet. Bak şarjı da full ha.
Bence boyut olarak çok güzel. Full ama akşam doldurdum.
4.
Hat takayım dedim, deneyim dedim.
Hı hı.
Hattı taktım. Bir arama yaparken telefon kapandı.
O zaman bataryası ölmüştür.
Muhtemelen yani artık bataryalar şu an lityum batarya.
Kaç yıldır yani bu.
Bunlar eski batarya.
Evet.
Artık hani bunun yenisini de bulsan,
Şöyle çıkıyor mu? Evet arkadaşlar.
işe yaramaz yani.
Evet evet.
Bu artık böyle bir hatıra olarak,
E tabii canım, şimdi yakın zamanda bunu bulamazsın da yani.
böyle bir video konusu olarak paylaşabiliriz. Gerçekten güzel bir telefon. Kullananlar bilir.
Ben hala diyorum ya zevkimi alamadım. Bununla çok mazilerim oldu. Otobüste falan bunu <laughs> kulak takıp radyosu var bunun.
Evet evet. Bir de bunlarda yılan oyunu da var bunlarda.
Bunun radyosu var. O efsane yılan oyunu.
Efsane, gerçek anlamda efsane.
<laughs> Bundaki oyunları kaldır artık.
Ya
Abi bir gün bir arkadaşım ne oynuyorsun dedim böyle o zaman yılan oyunu. 51 onlar var daha büyük biraz ekranı.
evet evet.
Yılan oyunu oynuyorum. Ya ekran böyle simsiyah, tamam mı? Yılan artık dönmüş dönmüş dönmüş. Kuyruğuna gelmiş. Daha hala <laughs> döndürüyor yılanı.
Adam profesyonelleşmiş abi.
Abi ya herkesin elinde yılan oyunu vardı.
Oynayacak oyun yok yani o zaman telefon. O zaman herkes yılan oyunu oynuyordu yani.
Yılan oynuyordu. Ya radyo dinliyordun ya yılan oynuyordun.
Evet. Ya
Ha bir de şöyle bir şey var. Kontür olayı vardı.
tabii canım bunlar zaten şey bir şu an var mı hala?
200, 250 kontür, 500 kontür.
TL var değil mi? Şu an T ya ben uzun süredir şey TL yüklüyoruz değil mi?
Şu an TL yüklüyorsun. Abi bundan diyorum ya bir 8-10 sene öncesine kadar ben de şu an fatura kullanıyorum ama o zaman şeydi giderdim ya kontür yükleteceğim.
Hı.
Abi ne kontür?
Kontür mü kaldı diyorsun.
<laughs> Kontür mü kaldı? Abi biz alışmışız.
<laughs> Ama doğru. Ya gerçek anlamda ama bir de çaldırma kapatma olayları vardı bunlarda.
Alışmışız yani.
Abi müthiş bir şeydi ya.
Ya hiç sorma ya. <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Düşünsene. Üç kere iki kere çaldırıyorsam eve vardım.
Şu, bak şunu ha aynen öyle.
Üç kere çaldırıyorsam
Şunu hatırlıyorum. 3 kere çaldırma işte aşağı in.
<laughs> evet evet.
İşte o da seni 2 kere çaldırıyor. 4 kere çaldı işte seni parkta bekliyor. Bunu kodluyorduk ya.
Ama şimdi
Konuşmam mümkün değil. Ben geldim şuraya bilmem 250 kontür giderdi yani.
ama kontür değerli bir şeydi.
Çok değerliydi abi yani.
Ama çabuk da tükenen bir şeydi.
Çok çok bir de çok para yazıyordu yani.
Evet ondan dolayı yani insanlar
Şimdi sana bir dakika veriyor konuşamıyorsun. Şimdi ben 1000 dakika ben aylık 200 dakika anca konuşuyorum yani.
zor zor konuşacak bir şey bulamıyorsun ki yani çoğu şeyde.
Aynen öyle. Bir sürü uygulama var zaten.
Ama güzel bir şey oldu ya. O zaman sende böyle bir biriktirme, eskileri biriktirme, eskilere doğru bir antikacılık var mı sende Hamdi?
Ya antikacılık demeyelim de <laughs> böyle hurdacılık gibi oldu.
Bu da <laughs> ya
<laughs> Antikacılık değil de hani böyle eski yad etmeyi seviyorum.
ya
Böyle şeyler mesela elimde olur. Bir gün bir şey daha, bir sürprizim daha var sana. Bak burada onun sürprizini de açıklayayım. Ki açıklamayayım da.
ne? Tamam o bir sonraki videonun farklı bir yerde evet daha gündüz gözüyle çeker.
Bir sonraki videoya belki ondan sonraki video olabilir. Farklı bir şey daha var. Böyle eski. O biraz daha antikaya yakın bak. O antika diyebiliriz ona.
Ha, tamam olur.
Onu da bir gün çekeriz seninle.
O zaman böyle elinde güzel bir şeyler varsa
Ya bunu özellikle eski kuşaklar görsün diye
gösterebiliriz. Evet güzel. Abi bunun ilk efsanesi ne bunun biliyor musun?
yeni kuşaklar, eski kuşaklar demişim. Eskilerde zaten gördüğü zaman yad edecek. Ha ben de kullanmıştım.
Evet.
Ya alt modelini ya üst modelini kullanmış olurlar illa.
Bizim modellerimiz en son kullananlar yani biz modelimiz.
Bizim <laughs> 40 fikirler.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ama şu var. Bunun ilk şeyi 33 onlar. İlk piyasaya sürüldüklerinde devrim niteliğindeydi 33 onlar.
Tabii canım.
Çok müthiş yani. O zaman Türkiye'de satış rekorları kırdı neredeyse.
Kesinlikle ya. Herkesin elinde var. Bir de antensiz diye çıktı.
Evet.
Ya abicim bunlar antensiz modelleriydi.
Çok güzeldi. Evet.
Ya şimdi şu telefonu kullandığımı düşünüyorum. Hani bunu mesela cebine nereye koyacaksın? Oraya koyuyorsun sığmıyor. Burada taşıyor. Hani bayanlar için sıkıntı olmuyor.
Evet.
Çantasına koyuyorlar ama biz erkekler için <laughs>
Evet. Abi şuna baksana ya. Kürek gibi ya.
Abi şunlar efsaneydi ya. Elinde görünmüyor bile yani kimin kutusu kadar.
Evet. Yok, kullandım.
Ama evet.
33 yonunu da kullandım. 33 yonun şöyle bir şey var. Takoz derlerdi ona. Ya araban durmuyorsa tekerleğin önüne koy da araba dursun gibisinden birçok şey.
Ama güzel yıllardı. Bu telefonları kullandığım zamanlar. Her şeyin zamanı geçiyor. Yakında bizim zamanımız da geçecek.
2000'ler bizim zamanımız. Şimdi çok kişiye göre bizim zamanımız geçti bile. Yani biz kendimizi genç görüyoruz. 40'a merdiven dayadık ama yani geçtin mi sen?
Çaktırma, ben 40'ı biraz geçtim. Çok az.
<laughs> Yok, ben merdiveni dayadım.
<laughs>
Çoğu kişiye göre biz de bizim zamanımız da geçti artık biz de.
Ne diyorsun, videoyu sonlandıralım mı?
Tabii videomuz artık bu video buraya kadar. Bir de ama bir dahaki sürprizini söyle zamanla. Onu da çekelim.
Konusunu söyleyeyim mi konusunu?
He? Yok, konusunu söyleme.
Konusunu söylemeyeceğim ama önemli video hava kararmaya yakın çekeceğim.
Hayır, konusunu söyleme. Evet, güzel bir video geliyor arkadaşlar.
Güzel video olacak.
Takipte kalın.
Takipte kalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet, abone de olun.
Abone olmanız da önemli.
Çünkü size ihtiyacımız var.
Evet.
Samimi olmak gerekirse çünkü evet, aboneler sayesinde biz büyüyeceğiz.
Yeni bir kanal.
Bu kanalı büyüteceğiz. Size daha iyi içerikler sunabilmek için kanalın büyümesi lazım. Kaliteli içerikler sunmamız için. Abone olmayı unutmayın.
Son söyleyeceklerini söyle.
Tamam.
Teşekkür ediyorum ben.
Teşekkürler arkadaşlar.